Geğirmede çıkan gaz ile yellenmede çıkan gaz farklıdır. Geğirirken çıkan gaz yemek yerken, sakız çiğnerken, suyu kafamıza dikip içerken yuttuğumuz havadır. Midenin üst kısmında birikir. Mide kasıldığında oluşan basınçla ağzımızdan çıkar. Popodan çıkan gazın sebebi ise bağırsaklarda yaşayan mikroorganizmalardır. Yiyecekler midede parçalandıktan sonra ince bağırsağa geçer. Burada yararlı maddeler sindirilip kana karışır. Atıklarsa kalın bağırsağa gönderilir. İşte orada yaşayan bakteriler atıkları yerken ortaya bir gaz çıkar. Anüsten çıkan gaz da bu gazdır. Anüsten çıkan gazın kokma nedeni hidrojen sülfür gazı içermesidir. Aslına bakarsanız çıkan gazın yüzde doksan dokuzu kokusuzdur. Yediklerimizde ne kadar hidrojen sülfür varsa gaz o kadar kötü kokar. Kuru fasulyenin gaza sebep olduğu doğrudur. Ama fasulye kaynaklı gaz sanıldığının aksine kokulu değildir. Yumurta ve et yemekleri az gaz oluşmasına sebep olur. Ancak bu gazın kokusu çok daha kötüdür. İnsana kendi gazından çok başkasından çıkan gazın kokusu daha kötü gelir. Bunun nedeni çok basit. Çünkü zamanla kendi kokumuza alışırız. Gaz çıkarırken oluşan ses içeride biriken gazın miktarına, uyguladığımız basınca, çıkış hızına ve anüs kaslarının gevşek ya da sıkı olmasına bağlıdır. Sebze ağırlıklı beslenenlerin gazı çok olur. Ancak seyrek kabız oldukları için anüs kasları gevşektir. Bu nedenle onların çıkardığı gazlar genelde sessizdir. Et ağırlıklı beslenenlerde ise aksine az miktarda gaz olur. Ama onların anüs kasları daha sıkı olduğu için gazları oldukça gürültülü çıkar. Gazın çıkış hızı tabii ki uyguladığımız basınçla alakalı. Bilim adamları bunu da ölçmüş. Gazın saatte ortalama on bir kilometre hızla çıktığını tespit etmişler. İnsanlar günde on ile on altı kez arası gaz çıkarır. Ki bu da toplamda bir buçuk iki litre kadar gaza karşılık gelir. Bu gazın büyük bölümü biz uykudayken çıkar. Yellenme, metan ve hidrojen gibi yanıcı gazları içerdiği için haliyle yanıcıdır. YouTube'da aratırsanız yapan arkadaşlara denk gelebilirsiniz. Bunu tabii ki tavsiye etmiyorum. Çünkü yaktığınız osuruk gazı da olsa alev bildiğimiz alevdir. Yani kendinizi yakabilirsiniz. Yellenmeyi tutmak tabii ki gazı yok etmez. Derste gazınızı tutabilirsiniz ki iyi de yaparsınız. Ama sonra o gazın dönüp dolaşıp çıkacağı yer yine poponuzdur. Buluşlar tarihinde osuruğu güzel kokulu hale getirmek için çalışan icatçılar vardır. Ancak şu an için en azından benim bildiğim başarılı bir buluş yok. Amerika'da piyasaya çıkarılan Beano adlı bir hap gazın güzel kokmasını değil ama üretimini engelliyor. Yani içtiğinizde bağırsaklarda daha az gaz üretiliyor. Ancak kimi uzmanlar bu müdahalenin sağlıklı olmadığını söylüyor.
Bilim adamları neden hala uyuduğumuzu, hatta neden saatlerce uykuya ihtiyacımız olduğunu çözebilmiş değil. Hayatımızın üçte birini uyuyarak geçiririz. Yani otuz yaşında biri hayatının on yılını uyuyarak geçirmiş demektir. Soğuk bir odada uyuduğunuzda kabus görme ihtimaliniz çok daha yüksektir. İnsanoğlu uykusunu isteyerek geciktirebilen tek canlıdır. Diğerleri uykusu geldiği anda uyurlar. En uzun süre uykusuz kalma rekoru on sekiz gün yirmi bir saat kırk dakikadır. Ancak dünya rekorlarını kaydeden Guinness firması sağlık sorunlarına yol açtığı için artık uykusuz kalma rekoru denemelerini kabul etmiyor. Bir salyangoz üç yıl aralıksız uyuyabilir. Uyurken hapşırmak mümkün değildir. Akşam saatlerinde spor yaparsanız gece uykuya dalmakta zorluk yaşarsınız. Kediler hayatının yüzde yetmişinde uyurlar. İnsanoğlu doğası gereği günün iki zamanında kendini çok yorgun hisseder ve uykusu gelir. Öğleden sonra ikide ve gece ikide. Yaygın inanışın aksine uykuya dalmak için koyun saymak işe yaramaz. Balinalar, yunuslar ve ördekler beyinlerinin yarısıyla uyur. Bir başka deyişle uyurken beyinlerinin bir yarısı uyur, diğer yarısı ise uyanıktır. İnsanların yüzde on ikisi rüyalarını siyah beyaz görür. Dolunay olduğu günlerde uykuya dalmanız güçleşebilir. İyi bir uyku için en uygun oda sıcaklığı on sekiz derecedir. Rüyalarınızda sadece tanıdığınız insanların yüzlerini görürsünüz. İnsanların yüzde beşi uykusunda konuşur. Bu konuşma en fazla otuz saniye sürer. En fazla on bir gün uykusuzluğa dayanabiliriz. Bundan sonrası ölümcül etkilere yol açar. Körler genelde uykuya dalmakta zorlanırlar. Çünkü biyolojik saatimizin çalışması için gün ışığı çok önemlidir. Koalalar günün yirmi iki saatinde uyur. Zürafalar günde iki saat uyur. Bunu da on on beş dakikalık seanslar halinde yaparlar. Karabasan denen olgu aslında uyku felcidir. Kişi uyanıktır ama sanki üstüne biri oturmuş gibi ağırlık hisseder ve çaba harcamasına rağmen hareket edemez. Neyse ki bu durum kısa bir süre yaşanır. Her gece üç ila on iki adet arasında rüya görürüz. Bunların en kısası beş dakika, en uzunu ise bir saat uzunluğunda olabilir. Uykusuz olduğumuz günlerde yüzde yirmi beşe varan oranda daha fazla açlık hissederiz. Bir başka deyişle yetersiz uyumak şişmanlık sebebi olabilir. Araştırmalara göre altı saatten az uyumak ve dokuz saatten fazla uyumak yaşam sürenizi kısaltır. İdeal uyku süresi altı yedi saattir. Hapşırığın hızı saatte yüz altmış kilometreyi bulur. Sessiz hapşırmaya çalışanlar bir kez daha düşünsün. Bu basıncı serbest bir şekilde dışarı atmamak hayati tehlike yaratabiliyor. Bir hapşırıkta etrafa yüz bin civarında mikroorganizma yayarız. Ancak uzmanlar ellerimizin yaydığı mikropların yanında hapşırıkla çıkanların daha az tehlikeli olduğunu söylüyor. Doğadaki en çok hapşıran hayvan iguanadır. Nedeni ise hapşırma eyleminin sindirim sürecinde bir role sahip olmasıdır. Hapşırırken kalbin bir an için durduğu doğru değildir. Hapşırmanın kan akışında yarattığı etkiden dolayı kalbin ritmi farklılaşır ama kalp kesinlikle durmaz. Hapşırırken gözleri açık tutmak imkansızdır.
Bir inanışa göre hapşırırken zorla gözlerinizi açık tutarsanız göz bebekleriniz fırlayabilir. Fakat bu inanış da doğru değildir. üç kişiden biri parlak güneş ışığına çıktığında hapşırır. Işık hassasiyetinin genetik olduğu söyleniyor. Hatta genlerle hapşırma sayısı bile aktarılıyormuş. Aniden güneşe çıkınca bazı kişilerin en az üç kez, bazılarının ise sekiz kez hapşırdığı gözlemlenmiş. İnsanlar uyurken hapşırmazlar. Çünkü biz uyurken sinirlerimizin büyük bölümü de uyur. Bu nedenle de dış uyaranlara karşı hassasiyetimiz azalır. Nadiren hapşırılsa da uyanıkkenki kadar şiddetli olmaz. Kadınların kaşlarını alırken hapşırması çok rastlanan bir durum. Çünkü kaşları alırken uyarılan sinirler buruna çok yakın olduğu için beyne yanlış sinyal yollayabiliyor. Spor yaparken de hapşırma artabiliyor. Çünkü hızlı nefes alıp vermek burun içinin kurumasına neden olur. Bu da sinirleri uyaran bir durumdur. Hapşıran birine çok yaşa denmesinin nedeni çok eski bir inanışa dayanır. Hapşırmaya eski Yunanca'da numa denir. Yani ruh. O dönemde insanın hapşırırken ruhunun ağzından çıkabileceğine, yerine de şeytanın gireceğine inanılırdı. Bu da ölüme yakın bir tecrübe olarak kabul edilirdi. Hemen hemen her dilde çok yaşa karşılığında bir söylem vardır. Mesela Çin'de hapşıran çocuklara Bai Sui denir. Anlamı da yüz yıl yaşa demektir. İngilizce'de hapşıranlara God bless you, yani Tanrı seni kutsasın denmesinin altında tarihi bir hikaye var. altıncı yüzyılda veba salgını Avrupa'yı sarmıştı. Bu korkunç hastalığın ilk belirtilerinden biri hapşırmaktı. Dönemin papası hapşıranlara Tanrı seni kutsasın denmesini zorunlu kılmıştı. Böylece o kişinin Tanrı'nın yardımıyla hastalanmaması amaçlanıyordu. Bir dakikalık bir öpüşmenin sonucunda sadece iki kalori yakıyoruz. Gördüğünüz üzere zayıflamak için işe yarayan bir yöntem değil. Bir öpüşmede öpüştüğünüz insanla kırk bin parazit, iki yüz elli çeşit bakteri değiş tokuş edersiniz. Bir araştırmaya göre her üç kişiden ikisi öpüşürken kafasını sağa doğru eğiyor. Araştırmayı yapan da Almanya'da yaşayan Onur Güntürk'ün adında Türk bir profesör. Öte yandan grip bulaşması söz konusu olduğunda öpüşmek biriyle tokalaşmaktan çok daha hijyenik. Yani ellerinizi sık sık yıkayın arkadaşlar. Öpüşürken yüz kırk altı kasımızı kullanıyoruz. Öpüşmek diş çürüklerini önlüyor. Çünkü çok öpüşmek çok tükürük salgılamak demek. Bu da diş sağlığımız için iyi bir şey. Şu ana kadar kaydedilen en uzun öpüşmenin süresi elli sekiz saat otuz beş dakika elli sekiz saniye. Rekor Taylandlı bir çifte ait. Önceki rekor otuz bir saat on sekiz dakikaydı. Bir insanın hayatının ortalama iki haftası öpüşmekle geçiyor. Dünyadaki insanların yüzde onu kültürel nedenlerden dolayı öpüşmüyor. Örneğin Sudan'da ağız ruha açılan bir kapı olarak kabul edildiği için insanlar öpüşmekten korkuyor. Öpüşürken kalp daha fazla attığı için beyne daha fazla oksijen gidiyor. Bir başka deyişle öpüşürken kafamız tıkır tıkır çalışıyor. Dudaklar parmak uçlarımızdan daha fazla hassasiyete sahiptir. Hatta cinsel organlardan bile daha fazla sinir ucu barındırırlar. Öpüşme sinema perdesinde ilk kez bin sekiz yüz doksan altı yılında gösterildi. otuz saniyelik filmde bir kadınla erkek yakın planda öpüşüyordu. bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasındaki Hollywood filmlerinde tüm öpüşmeler ayakta veya oturarak yapılırdı. Çünkü yatar pozisyonda öpüşme göstermek yasaktı. Endonezya'da halka açık yerlerde öpüşmenin cezası tam beş yıl hapis. Peki Türkiye'de durum ne? Onu da siz yorumlarda söyleyin artık.